Haberdi.
Etin iyisi ahırdaki hayvanda mı olur yoksa laboratuvarda mı? İşte Hollandalı bilim adamlarının tartışmaya açtığı yeni konu bu. Kök hücreyle üretilen yapay et için inek ya da sığıra ihtiyaç duyulmuyor. Üstelik yapay etin Eylül ayında tavaya düşmesi düşünülüyor.
Kendileri yesinler. Ben yemem.
Asla yemem.
Kimsenin aklına yatmıyor. Et sevenler ineksiz, sığırsız kırmızı et mi olur diyorlar. Ama Hollandalı bilim adamları bunu başardı ve kök hücreden et üretti.
Jennifer Lopez dedim.
Suni.
Suni, evet, yapay.
Evet, onu mu yapsınlar?
Ha, madem et yapıyor yapsın.
Yıllardır süren çalışmalar özellikle dünya nüfusunun açlıkla terbiye edilen büyük kısmı için büyük bir umut haline geldi. Hollandalı bilim adamları çalıştı, çabaladı, bu kez laboratuvarda et üretmeyi başardı. Yani artık ineksiz, sığırsız büftek yenebilecek. İlk kez et Eylül ayında tavaya atılacak. Peki acaba gerçekten de bu elimdeki doğal etler kadar lezzetli olur mu? O bir soru işareti.
Ha, insanların beslenmesine katkıda bulunabilir. Tabii ki fayda olur. Bu kadar açlık sınırındaki insanların yemesini, içmesini dengeleyebilir. Tadı benzeyebilir. Protein de olabilir. Ama hiçbir şey bunun aslı gibi olamaz. Örneğin şöyle olur mu yani? Bakınız. Hiç. Nasıl böyle olabilir? Bakın. Nasıl olabilir böyle?
Kasap müşterileri de bu yeni ete mesafeli.
Böyle bir şeyin yerini tutması da mümkün zannetmiyorum. Çünkü bir de lezzet var. Salt et değil. Yani buraya gelip sadece karnımızı doyurmuyoruz. Buraya gelmemizin altında yatan temel unsur şu. Burada biz lezzet alıyoruz.
Bence yanlış olur. Acayip bir yanlış olur yani.
Neden?
Organik olmaz çünkü. Yapay olacak. Yani zaten söylüyorsunuz yapay diyorsunuz. Yapay nasıl olacak?
Suni yani, alışmadığımız bir şey yani.
Lezzetli olmaz mı?
Lezzetinle imkan ya, bana iğrenirim, yemem yani.
Bilim adamları deneysel sentetik etin ilk olarak sonbaharda tadına bakılabileceğini söylüyor. İngilizlerin ünlü mutfak şefi Heston Blumenthal'ın pişireceği bu ilk kök burgerin her bir porsiyonu için 350 bin dolarlık fiyat biçiliyor.